Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim.
Ben öyle bir şey duymadım.
Son hasretim, sana olan hudutsuz sevdamı, manolya kokulu başını kollarımın arasına alıp senin o memleket gözlerine saatlerce bakmalıyım ki anlatabileyim. Senin yanı başında ve o şefkat dolu göğsünde uyumalıyım. Çünkü ben senin her yanı çiçek açmış, yemişlerle dolu fidana benzeyen güzel yüzüne hasret yaşayamam.
Yarın Rizvan'la konuşacağım. İstediğin olacak.
Yasemin kaçmış. Tarık Leto hayatımızı karartırken Zeynep Leto bizi kurtaracak. Çünkü dünyada başka kimse kalmadı.
Halil İbrahim nerede?
Olacakları hiç mi düşünmedin?
Beni neden sattın?
Hudutsuz Sevda ilk bölümüyle yirmi bir Eylül Perşembe akşamı Fox'ta.